E, hocam hayırlı cumalar. E, size bir sorum var. Anne karnında vefat eden bebeğe isim vermek caiz midir?
Bu soru da güzel bir soru. Cenab-ı Hak öncelikle bütün evlatlarımıza sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Amin.
Cenab-ı Hak insanına e, efendim evlat acısı acısı tattırmasın.
Amin.
Evlat, evlat acısı acıların en şiddetlisi.
Amin.
Onu öncelikle bir altını çizelim. Anne de sanıyorum büyük bir ihtimalle kendisi, yani şeye baktığımızda öyle bir şey gözüküyor.
Herhalde başına geldi.
Ona da başsağlığı diliyorum. Cenab-ı Hak sana daha efendim diğer evlatların varsa onları sana bağışlasın.
Amin.
Bir daha Cenab-ı Hak böyle bir efendim durumla seni karşılaştırmasın diye dua ederim. Bunun zorunluluğu yok. Öyle bir şeyi var. Yani hasreti var. İsim verip verip ondan sonra verebilir. Hiçbir sakıncası yok. Yani daha dünyaya gelmeden önce efendim sekiz aylık olmuş, yedi aylık olmuş. Anne karnında ona efendim sonra e, bebek öyle doğdu. Ona bir isim verdi, öyle de verebilir, caizdir. Ama vermek zorunda değil.
Bu isimle ilgili geçen hafta konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz hocam?
Evet, evet.
Yahyalar Köyü'nün. Peki şimdi şöyle bir şey de çıkabiliyor.
Hı hı.
İs, isim verdi ya bebeğine.
Hı hı hı.
Atıyorum işte Alişan koydu. Bebek öldü anne karnında. Bir sonraki bebeğine hep halk arasında şöyle bir şey vardır. Bir daha Alişan koymayayım. Alişan koyarsam yine aynı kaderi paylaşır falan diye. Böyle bir şey var mı?
Yok, öyle bir şey asla yok, yok Alişancığım. Öyle bir e, inanç, doğru bir inanç değil. Hı. Bu bir hurafe. Yani böyle yapılanlar içerisinde yüz taneden bir tane ya da iki tane öyle olduğunda insanlar korkuyor zaten yapmaya. O sizin e, tarihini hatırlamıyorum ben. Şu meşhur şeyi vardı ya, geçen hafta mı işledik onu?
Tabii tabii geçen hafta Yahyalar Köyü'nün, evet.
Yahyalar Köyü'nde olduğu gibi. Onu zaten güzel şey yapmıştık. Orada olduğu gibi. Yani bir tane denk gelmiştir öyle. Tamam. Ama yine de güzel isim vermeye çalışmak lazım. Veyahut da efendim öyle bir tasarrufta bulunabilir. Bu yani başka diğer çocuğuna da buna o ismi verdi. Doğan başka diğer çocuğuna da aynı ismi verebilir mi? Verebilir.